Hayırdır?
Ay. Ay helal savcım helal.
Evet. Bütün acıları sileceğiz Tuğçe. Yeniden başlayacağız. Göreceksin bak. Düştük. Ama kalkacağız. Elimden gelen gelmeyen ne varsa yapacağım. Elin böyle elimde dursun yeter.
Aman, aman.
Merak etmeyin. Pamuklar gibi bakacağız biz Memure Hanım'a.
Tamam.
Sizin hiç aklınız kalmasın.
Tamam.
Ağrıları artarsa ağrı kesici yapalım dedi hocam.
Hı hı, tamam.
Evet, hastamızın durumu gayet iyi. Heyecanınızı çok iyi anlıyorum ama bu kadar kalabalık olmayalım, olur mu? Tek tek yapalım ziyaretlerimizi.
Tamam, tamam. Siz ne derseniz o.
Geçmiş olsun.
Sağ olun, sağ olun. Elinize sağlık.
Kanka, bak duydun. Başını şişirmeyecekmişiz. Hiç yorma kendini. Ben şimdi gideceğim ama yarın geleceğim tekrar, tamam mı? Seni çok seviyorum.
Desin.
Çınar da selam söyledi sana. Dikkat etsin, sinirlerimi bozmasın dedi. Kendine dikkat etsin dedi. Tamam.
Ben o zaman bu akşam evdeyim. Bir şeye ihtiyacınız olursa mutlaka arayın, hemen gelirim, tamam?
Tamam güzelim, sağ olasın. Güle güle.
Görüşürüz. Tuğçe'm, ben buradayım. Tamam, geleceğim hemen.
Ben de hemen geliyorum, tamam mı güzel kızım?
Erkek kanka. Gözünüz aydın.
Aydınlık içinde ol Ceylin, sağ olasın.
Gözün aydın. Ay şimdi Parla'yla karşılaştım. Kimseyi almıyorlarmış içeri kalabalık olmasın diye ama ben de çatlayacağım artık.
Ya tamam, sana yasak olur mu kraliçem ya? Geç gör tabii ki.
Ha, 2 dakika. Hadi.
Tamam hadi geç gör, geç.
Başkomiserim.
Ceylin benden şüphelendi. Kesin şüphelendi.
Nasıl olur ki? Bir şey mi gördü? Telefonu mu gördü?
Ya bir şey görmesine gerek var mı Efe? Gördüğü ben. Tanıyor beni, içimi biliyor, gözümden anlıyor. Görmüyor musun? Öfkemle kendimi bıçaklıyorum ya. Ilgaz bulmadan bu üç iti birbirine kırdırmam lazım benim.
Bana da bir şey de.
Hayır. Burada kalacaksın. Sen üzerine düşeni yaptın zaten.
Benim de sevdiğim kadın o. Bana da bir şey de.
Tam da bu yüzden burada kalacaksın Efe. Yanında olacaksın. Destek olacaksın. İhtiyaç duyduğu her an destek olacaksın. Hem de hep. Tamam mı?
Kızım. Günaydın. Dur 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 yavaş yavaş yavaş. Şunu şöyle destek yapayım. Yaslan bakayım şimdi. Nasıl, daha iyi misin? Heh, iyi.
Evet.
Hoppa.
Mercan'ın tavşanı uyutmuş beni galiba.
Uyuyacaksın tabii güzel kızım. Uyuya uyuya iyileşeceksin bir tanem. Öyle öyle toparlayacaksın kendini zaten. Bir şeye ihtiyacın var mı? Hemşire falan çağırayım mı?
İyiyim. Efe gelmedi mi?
Ha Efe. Bir iki işi var. Onları halledip gelir. Bakıyorum özledin savcı beyi.
Ay canım yandı biraz.
Öyle mi? Çok mu yandı canın? <laughs> Hep buradaydı biliyor musun Efe? Hiçbir yere gitmedi.
Harbiden mi?
Evet. O da nöbet tuttu burada. Parladı. Çınar aradı. Ya? Ya dedim benim kızımın ne çok seveni varmış öyle ya. Ne güzel insan biriktirmiş dedim gencecik ömründe kurban olduğu. Herkes pek bir seviyor seni. Ama en çok da ben. Yerimi kimseye kaptırmam ona göre ha.
Ben de seni çok seviyorum baba.
Oy babam diyen diline kurbanım ben senin diyor. Dinlen güzelce toparla kendini olur mu güzel kızım?
Makyaj da yaptım kızıma. Çok da güzel oldu.
Güzeldi zaten benim kuzum ya.
Ya o değil de Bahar gelmiş hiç söylemiyorsunuz.
Vallahi öyle.
Aa, bu ne ya böyle? Hastanenin açık büfe kahvaltısı mı vardı ya?
Hayır hanımefendi, bu sizin için. Efe savcımdan. Benim tatlı kuzum. Burada babanın ileri sürüş tekniklerine veda etmen gerekiyor. Zira bundan sonra Efe savcım devam edecek.
Yani
Bakalım becerebilecek mi? <laughs> He?
Yani bizim de ehliyetimiz sağlamdır başkomiserim.
Hadi bakalım buyurun.
O zaman
Tamam. Kızımı geri getir ha. Of.
O zaman evet.
Sarı civciv. Sana şöyle içi boş olan ekmekler vardır ya, hani böyle birbirine geçmiş. Adına da tost diyorlar onun. Hani içinde hiçbir şey yok. Yanına da gazoz veriyorlar. Böyle bir şey ısmarlayayım ister misin?
Evet, muhteşem olur.
Aa, niye ya? Mis gibi kahvaltı var, otursanıza.
Eren abimin canı tost çekmiş. Biz tost yiyeceğiz. Sen karışma bize.
Bu kadar. Buyursunlar hanımefendi.
Evet. Hiçbir şeyli tost kokusu şimdiden geldi burnuma. Ah.
<clears throat> Evet. Özlediğin her şey burada. Ya özlemediklerin de olabilir. Ya bilmeden tabii yani.
Ben kesin çok acayip bir şey yaptım da haberim yok.
Ne yaptın ne?
Seni hak edecek çok acayip bir şey. Ama ne? Bilmiyorum ama her ne yaptıysam aynen devam etmek istiyorum.
Hiçbir şey yapma. Hiçbir şey yapma. Sadece Tuğçe ol. Yeter. Asıl ben sana nasıl denk geldim onu bilmiyorum. Hayatımda başıma gelen en güzel şeysin. Tek.
Teşekkür ederim.
Teşekkür etme. <laughs> Sevince böyle oluyormuş demek ki. <laughs> Oh. Ay. Yani böyle sabah sabah da yani kahvaltı için biraz sert olacak gibi ya. Ama işte öğleden sonra tahliller işgal etmiş. Akşam desen zaten ona doktor hiç izin vermedi. Sabah da senin tetkiklerinle doluydu. Yani şimdi benimle evlenir misin?
Hastaneden çıkmadım. Daha biraz böyle bir acele gibi oldu. Yani ben hayatımda ilk defa bir şeyden bu kadar emin olduğum için ama tabii erken dersen anlarım, unuturuz yani.
Evet.
Ben tahmin ettim zaten erken.
Ne hayır. <laughs> Beni de karıştırdın. Evet. Teklifine evet. Efe seninle evlenirim ona evet evet. <laughs> Çok seviyorum seni.
Ben de seni.
Ne güzel oldu işte ya. Böyle uyduruk mendilli olur mu? Pansuman şartmış.
Söz dinledik işte başkomiser.
Dursana şu Efe'ye bir mesaj atayım ben ya.
İstersen çık konuş direkt.
Yok ya, merak ettim. Kabul etmiş mi diye.
Neyi?
Evlenme teklifi. Ana. Kabul etmiş.
Başkomiser bu şimdi mi söylenir ya? Ben emniyete giderim, sen kal burada. Bugün kutlama günü.
Yok be abi, ben zaten emniyete geçecektim. Merak ettim sadece kabul etmiş mi diye. Baksana. Mutluluktan neredeler? <laughs> Etmiş belli ki.
Tebrik ederim kardeşim.
Eyvallah abi.
Başkomiser sen şimdi kayınpeder mi oldun?
Vallahi oldum galiba. Daha doğrusu şöyle diyelim. Bir kızım vardı. Şimdi bir de oğlum oldu ha. Ha?
Bir şey soracağım. Küçük de olsa bir kıskanma olmuyor mu?
Ya neyini kıskanacağım tipsizin ya. Allah Allah. Abi şaka bir tarafa. Yani öyle acayip çelişkili bir duygunun içindeyim yemin ediyorum ya. Bir tarafım böyle manyak gibi mutlu oluyor. Öbür tarafım da deli gibi kıskanıyor. Öyle acayip çelişkili bir durum senin anlayacağın.
Ya bir sarılayım sana.
Vay be. <laughs> Can kardeşim. Oy.
Tebrik ederim kardeşim.
Teşekkür ederim kral.
Hadi o zaman.
Vay be.
Evet.
<laughs>
Nereye park etmemi isterdiniz efendim?
Oo, hastane içi vale hizmeti ha. Bak bu büyük tutar. Buraya.
Böyle.
Hı hı.
Hoppa. Nasıl?
Güzel.
Tamam. Tamam. Hoppa. Evet. Bunu da alalım. Şöyle koyalım.
Odanın ışığından herhalde ha. Burada da bir farklı parlıyor. Hı. Yani bence kahvaltı dediğin zaten böyle olmalı. Mutlulukla bir ilgisi varmış gerçekten, insan o kadar enerjik oluyor ki. Hayatımın en güzel kahvaltısıydı.
Benim için de öyle.
Efe.
Hı.
Gerçek mi? Yani tüm bunlar.
Gerçek <laughs> galiba. Her ne kadar da hiç istemesem de gitmem lazım.
Hı.
Ama sanma ki benden sana kurtuluş var. Akşama sana bir sürprizim var.
<laughs> Ya bundan büyük sürpriz mi olur? Yani sen iyice çıtayı yükseltiyorsun ha.
Yani her sürprizin kalibresi başka.
Meraktan çatla diyorsun yani.
Sana ne yapsam az. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Yani yalnız size bir şey diyeyim mi? Bendeki emeğiniz o kadar büyük. Ya alçımda sizin imzanız için kocaman bir yer ayırdım.
Aa, atarım tabii zevkle.
Oha!
Ne oluyor ya?
Sinema gecesi.
Tüm bunları ne ara yap?
Efe savcıma zaman bana da bahane lazımdı. Kontrol geldi aklıma.
Muazzam. Ben de gece gece ne kontrol ediyordum zaten.
İyi seyirler diliyorum size o zaman.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Şimdi Tuğçe Hanım sizi sebil koltuğumuza alacağız. Burası seyir zevki en yüksek yerimizdir.
Yalnız ben bu romantizme çok hızlı alışıyorum ha.
Alışırsan alış, benim için sakıncası yok. Alalım seni.
Olur tamam.
Tut kolunu. Tutun bana.
Tutundum sana.
Bacağım. Bir, iki. Hoppa.
Frene bastım ama. Benim aptallığım, sürekli gittiğim yolu karıştırıyorum. Ama çözeceğim ben bunu, bir şekilde çözeceğim yani.
Ya ben diyorum ki
Gerekirse bir doktora falan gideceğim.
acaba hiç çıkmasam mı hastaneden ya?
Çok özür dilerim. Gerçekten çok üzgünüm.
Sen hele bir çık. Ben sana evde film festivali yapacağım.
Küçükken annem diyordu ama bana şaşkın.
Böyle özel gösterimli galalı.
Ay şimdi koca kadın oldum, mazeretim de yok.
Tüm yılların en iyi filmleri seçkisi.
Yön duygum zayıf herhalde, o yüzden oluyor.
Ters yönden geliyor.
Evet, bir de olsun olsun.
Ya izlesene.
Ne olur güzel şeyler söyleyin, yalvarırım.
Bak, bak, bak bu saniye kaçırırsan şu an ben filmi izlemenin anlamı yok.
Benim gayet ciddi bir durum.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Ama bir süre bizimle kalacak.
Sen her gün yeni karakter kilidi açıyorsun ha.
Olur, olur kalsın tabii, iyi olsun buna değil mi?
Yani sevgilisi Efe'ye de bir hoş geldin diyorum izninle.
Sahibi ben değilim, o. Ben çarpan kişiyim.
Çok şanslı bir oğlan. Kaza sayesinde vücudundaki tümörden de kurtulmuş oldu.
Hoş buldum.
Eğer fark etmeseydik en fazla bir yıl içinde hayatını kaybedebilirdi. Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Yeter. Çok yedim.
Gördün mü bak?
Sana inanmıyorum. Ya nasıl bilebilirsin? En sevdiğimin bu olduğunu nasıl bilebilirsin ya?
Bilirim. Nasılsın bakalım?
Şahane.
Şunu alalım.
Efe var ya, alçı öyle bir kaşınmaya başladı ki. Ama neyse ki deneyim kralı babam, sevgili başkomiserim harika bir çözüm buldu. <laughs> Ve gerçekten
Ne yapıyorsun?
Ha şey... Biraz bir mevzuata göz atayım dedim ya. Yani cinayet tamam da diğer bilgilerim biraz paslandı, okul bilgilerim. De ben ahlak büroya geçişimi talep ettim. Cinsel suçlar biriminden. Bakalım yani. Hayat.
İzin çıktı Efe Savcım.
Ne izni şimdi bu?
Hastaneden ben biraz sıkılmışsındır diye düşündüm. Zaten hastane içi sınırlarını epey bir zorladık. Baksana bütün personel artık benim adımı da ezberledi. Yani neredeyse döner sermayeden bana pay verecekler. Neyse. Alalım bunu. Ben de dedim ki o zaman hastane kokusu yerine biraz da başka kokular duymayalım mı? O yüzden ben şimdi çıkıyorum, dışarıda bekliyorum. Hemşire hanım seni hazırlasın. Dışarıdayım.
Size hazırlamaya başlayabilirim.
Tamam.
Yakından da bir ayrı bir güzelmiş yani.
Yalnız bir şey diyeyim mi? Şu müze kartlarla birlikte sana olan borcum 1000 milyon oldu.
Evet, müze kart 60 lira ama sen öyle diyorsan
Ay, <laughs> harbiden öyleymiş.
harbiden öyle. Hem şehir mehir de fark etmiyor yani. Müze olsun yeter. Nereye istersek gidebiliyoruz. Antik kent de olur. Hem balayında da gezeriz. Bol bol kültür turları.
Ya balayı diyorsun yani. Biz kafanda evlendik ve balayına bile gittik öyle mi?
Yani bir planımıza bakar sanki.
Sanki.
Sanki. <laughs> Gel bak manzarayı göstereyim sana. Bak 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 bak.
Çok güzel ya.
Sevdin mi?
Çok. Galata Kulesi'ne de çıkalım.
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 Her kuleye çıkalım.
Olur. Ne kadar güzel yapmışlar burayı böyle ya. Ben bilmesem restore edildiğini bile anlamazdım.
Evet bayağı yani orijinaline epey sadık kalmışlar. Yani helal olsun. Zaten bildiğim kadarıyla öyle uzman bilim heyetleriyle falan çalışmışlar. Acayip bir ekiple çalışmışlar yani.
Allah Allah. Peki sen bunu nereden biliyorsun tatlı çocuk?
Okuyoruz, araştırıyoruz. Hayatım herhalde bizde. Web sitelerinde falan canlı canlı ne yapıyorlar, ne ediyorlar adım adım anlattılar, gösterdiler.
Efe benim artık acilen taburcu olmam lazım ya. Doktor son vizitine de 3 hafta dedi. Yani 3 hafta sonra artık sen ne dersen ben düğün için okeyim.
Tuğçe.
Canım.
Ya acaba diyorum adli tatili mi beklesek?
Olur. Yani gerçi bana izin yok. Adli olan sensin. Ben cinayiyim henüz. İzin almam falan da gerekir. Gerçi ben şu sandalye belasından bir kurtulsam var ya, deli deli planlar var kafamda. Bir gram durasım dinlenesim yok. O zaman adli tatilde bir ara boşluk bulup evleniriz. Ne yapalım? Okuyamıyorum ki senin şu bakışına da sana da.
Ben de sana.
Topkapı'ya da götürecek misin beni?
Oo. Onun için böyle komple bir gün lazım, böyle sabahtan akşama kadar.
Ha, yani onu da biliyorum, gezdiririm diyorsun. Matruşka sevgilisin ya, ne kadar güzel. <laughs>